Herkese merhaba arkadaşlar, ben Yağız. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta en kolay kupa kasma taktiğini göstereceğim. Bo'yu aldığınız zaman mağara arasında nasıl oynayacağınızı ve nasıl bir komp yapmanız gerektiğini göstereceğim. Onun dışında tiki aldığınız zaman 5v5 herhangi bir 5v5 savaş topu modunda, bakın savaş topu olması çok önemli. Tik her türlü gidiyor, yani gitmeme imkanı yok. Onun dışında 5v5 savaş topunda diğer bir karakter Leon hiperi olduğu zaman ve hız yıldız gücünü aldığınız zaman yani Leon'u durdurabilecek bir karakter çok yok. Ondan sonra 5v5 savaş topunda Spike ekstra olarak giden karakterlerden bir tanesi. Ondan sonra bir de 5v5 savaş topunda eğer Stu'yu da iyi oynayabiliyorsanız, cihazınız da iyiyse Stu da gayet güzel gidiyor. Öncelikle Tick'le başlayalım. 5v5 savaş topunda 9 maçlık bir serimiz var. Şöyle ilk maçımıza başlayalım. Evet, maçımız başlıyor. İlk başta aksesuar basıyoruz. Zaten bazı oyuncular yiyor. Ultinizin yarısına kadar alıyorsunuz. Tick'le. Böyle takınca darladığınız zaman da arkadaşınız bir şekilde atması gerekiyor. Şunu bana salsan var ya Byron. Böyle takım arkadaşlarınız varsa sakın kesinlikle oynamayın. Tavsiye ederim. Bir de kızgın Byron emojisi atıyor. Senin yüzünden atamadık zaten. Bakın bunda bir diğer taktikte az önce Edgar'ı kestiğim gibi arkasına doğru Edgar'ın ateş edin. Sonra ultinizi bırakın. Edgar zaten geriye doğru çekeceği için ultisiyle bütün mermileri yiyecek. Ve çok kolay bir şekilde gol atabileceksiniz. Hiperimiz var bu arada. Hiperli ultimiz. Şöyle bir hiperli ulti daha bırakalım oraya. Bakın bütün herkes yedi. Bir hiperli ulti daha bıraktık. Yani o Edgar da öldü. Çok kolay bir şekilde böyle tikle kupa kasabilirsiniz. Kasabilirsem ben de tiki 1000 kupa yapmayı düşünüyorum. Toplam 5 tane atıcı var. 5-6 tane. 2 tanesi 960 kupada. O civarda. Evet. 6'ya 1 oynamışız. Güzel. 10 maçlık bir serimiz oldu ve 745 kupa tikimiz oldu.
Güzel, çok güzel bir maçtı. 13 kupa kafadan alabilirsiniz. 661 olduk. 56.661. Yakında bizim de bir önce 60.000, sonra 65'e, sonra da 70.000 kupa hedefimiz var. Kupa yolunu bitirme açısından. Evet. İkinci maçımız da başladı. Oryantal bir şekilde atarsanız daha çok mermi yer rakip takım. Ama böyle rastgele sallarsanız yani tik çok şansa tutar. Bir de nişancı karakterlerden uzak durun. Piper falan mesela tek atabiliyor, hem de çok sağlam vuruyor. Bak hiper aldım mesela. Tık, hiperimiz de doldu. Yani yedik galiba. Yedik. Çok güzel. Mortis orada AFK olmasa ve benim internetim kasmasa belki tutardık. İyi hasar verdim ama gene bir gol yiyeceğiz gibi görünüyor. Atarız atarız, inanıyoruz. Şöyle bırakalım ultimizi. Ah bir de atabilse. O Mike zaten bir şey yapamayacak diyecektim. Mike bir şey yapamadı da. Bir sipere bırakalım. Aynen. Yani topa gol atacaksınız alt tarafı. Bu kadar zor bir şey değil ya. Üçüncü hiperimizi doldurma yolunda gidiyoruz bakalım. Bilerek ultiyi bastım bana vurmasın diye. 39 saniye var. Şu maçı kazanın. Ha bak mesela bana tek attı. Piper sana güveniyorum, atarsın sen onu. Atacak. Attı. Bir helal olsun. Güvenimizi boşa çıkartmadı. Aslan. Bu maçı döndürebiliriz. İhtimalimiz var. Aynen yersiniz siz o mermileri. Ben gittim. Yok bana vurmadı. İyi o zaman. Beni alıyordu da bana vurmadı.
Şu adamı alın bibi. O sıkıntı orada. Oyunum ara sıra bayağı sağlam drop yiyorum. Ama sonra geri, evet, 5. hiperimiz doldu. Atarım onu. Kaçmaz. Yani çünkü takım arkadaşlarıma bırakırsak bir alt yapamayacağız. Mecbur benim atmam gerekiyor. Çok merak ediyorum. Kaça kaç oynadım. 6'ya 2, 94.000 hasar. Piper'da güzel oynadı. Piper'da da bir like atalım. Bildiğiniz üzere ustalık puanı %50 daha fazla veriyor. Yani ustalık kasmak istiyorsanız da eğer şu aralar çok güzel bir fırsat. Ustalığınızı kasabilirsiniz. Evet, şimdi boğumuzu alalım. Tiki gördüğünüz üzere 11 maçlık seri oldu. 758 kupada. Boğ nerede? Boğumuz da burada. Şimdi çift hesaplaşma mağara arası. Maçımız başlasın. Evet, maçımız başlıyor. Yeni karakterin de siz bu videoyu izlediğinizde yeni karakterin gelmesine bir gün civarı var. Yeni karakteri de alacağız. Şimdiden alanlara da hayırlı olsun diyelim. Ve mağara arasında tik girmek de yani çok zekice bir davranış. Tebrik ediyorum bu yüzden. Mortis'e de bir önerirsen bir daha Mortis oynama diyorum. Öldük. Yok. Frank çok güzel. Beleş yük. Beleş loot her şeyden tatlıdır diyoruz efendim. Ama böyle de olmuyor yani, ayıp ediyorsun. Çok da almamanız gerekiyor böyle. Bunu da söylemiş olayım. Çok dolarsanız çünkü böyle Frank gelip aksesuarla içinizden geçebiliyor. Hele takım arkadaşınız böyle oynamıyorsa ve tikse geçmiş olsun diyebiliriz şimdi. Aynen söz sen ona git. Bakın nerede, burada saklanıyor. Aksesuar bas. Evet. Burada tik oynayabilecek kadar zekiyseniz eğer Yani bir Mortis gelse hiçbir yapabilecek hiçbir şey yok herif. Sık sık altta adam var ya. Sana bir koy söyleyeceğim. Ama yapma, olmaz bu da. Search giremez oraya da. En azından 0 kupa aldık. Yani hiç kupa düşmedik en azından. Bir maç daha atalım. Bak Tick'in şey yüzünden, serisi sayesinde 26 kupa kafadan tık aldık mesela. Tiki randomlarla 1000 kupa çok zor olur ama deneriz. Olabildiğince. Ara sıra internette tabi sağ olsun destek çıkıyor bana. Şöyle. Jackie var, gelme. Tamam sen öl. Bayılttık onu. Bu onun yıldız gücü varsa eğer %200 daha büyük alanı gösteren, yani cidden iyi iş yapıyor mağara arasında, ada işgalinde. Bakın bütün alanı görüyoruz şu an neredeyse. Yani kral bot atmış maça galiba. Zebani Bo da yani güzelimsi kostümlerimizden. Oo, sağ üstte fight var. El Primo tek yersin kral. Yani evet, 3'e 0. 769 kupada bu oldu. Şöyle ana ekrana döndüğümüz zaman bakın 700 olmaya ramak kaldı. 16 kupa civarında bir kupamız var. Arkadaşlar bildiğiniz üzere Pizza Planet bir gün 14 saati kaldı. Perşembe günü saat 12 civarında bitecek. Ve Supercell'in yaptığı bir açıklamaya göre 15.000 ve 15.999 arasında olan bütün oyunculara bazı ışık yılının ustalığı eğer bu puanlar arasındaysa o oyunculara ünvan ücretsiz bir şekilde verilecek. Çünkü bazın bir kalkacak sayıcı vesaire yoktu. Kimse bilmiyordu kaçta kalkacağını. Onun dışında pizza etkinliği bitmesine yakın Surge ışık yılı verilecek bizlere. Perşembe günü verilecek saat 10'da gene. Bu karakterde Eğer alamazsanız dükkanda 3 ay boyunca kalacak. Tabi Surge olanlara sadece. Surge olan herkes 3 ay boyunca, yani yaklaşık Mayıs ayının başına kadar herkes Surge'ü dükkandan alabilecek. Onun dışında yeni ay yılından 8 rastgele star hediyesi ve bir tane efsanevi star hediyemiz var. Onları alabilirsiniz. Dükkana güzel teklifler gelmeye devam ediyor. Bu tür videoların devamı için kanala abone olup like atmayı unutmayın. Ve ücretsiz brawlpassplus kazanmak istiyorsanız da yayınlarımıza gelebilirsiniz. Turnuvalara katılabilirsiniz. Turnuvalar yapıyoruz. Bu videodan bu kadarlık olsun. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.